Nerede kardeşim?
Hocam...
Kardeşim nerede?
Hocam tuvalete gitti. Ben size haber verdi sandım, bilmiyordum gerçekten.
Bu yaşta sizin böyle bir yerde ne işiniz var? Hadi diyelim sen yoldan çıktın, benim izin vermeyeceğimi bile bile niye onu buraya getiriyorsun? İzin vermiştir. Cerrah. Gözde! Gözde! Gözde!
Gözde nerede hocam?
Asıl ben sana soruyorum, kardeşim nerede?
İçeride değil mi?
Yok. Yok, hiçbir yerde yok. Çantası burada, telefonum da burada. Ama kendisi yok.
Burada olmadığına göre çıktı demek ki. Görmedin mi çıkarken?
Ya ben görmedim. Zaten biraz... Biraz sarhoştu Gözde ama.
Ne? Sarhoş muydu? Yazıklar olsun sana Burak.
Sizin baştan buraya gelmeniz hataydı Burak.
Ya ben böyle olacağını bilseydim kendim de gelmezdim. Gözde'yi de getirmezdim gerçekten.
Hay Allah'ım, delireceğim.
Tamam, sakin ol. Onu bulacağız, merak etme.
Bulacağız, nasıl bulacağız? Cerrah Bey, ne halde bulacağız? Baksana sarhoştu diyor. Delireceğim bak Burak, eğer kardeşime bir şey olsun bunu sana çok ağır ödetirim. Anladın mı beni? Pardon. Pardon, bakar mısınız? Ee, bir süreliğine müziği kısıp e, ışıkları açabilir misiniz rica etsem?
Neden, bir şey mi oldu?
Ya e, kardeşim kayıp. Çantası ve tuvalette, kendisi yok. Benden izinsiz geldi.
Buraya ve sanırım saklanıyor. Aramam gerekiyor. Lütfen çok rica ediyorum.
Bakın hanımefendinin kardeşi henüz on yedi yaşında. Ve buraya girmesi kanunen yasak. Ama o burada ve alkollü. Eğer onu bulmamıza yardımcı olmazsanız polisi arayacağım ve burayı mühürleteceğim. Bunu istemezsiniz değil mi?
Ben gidip müdürle konuşayım.
İyi olur.
Hala müdürle konuşayım diyor ya. Delireceğim.
Hayat, sakin.
Sevda. Hadi bir şeyler yesene.
Sağ ol Koray, aç değilim ben.
Ya saatlerdir ne bir şey yiyorsun, ne tek kelime diyorsun. Pişman oldum ha.
Niye?
Niye mi? Kardeşin olduğunu söylediğim için.
Sen doğru olanı yaptın Koray. Sağ ol. Ortak.
Hadi iç biraz çorba hadi.
İstemiyorum. Babam sadece metresinden çocuk yaptı, anladın mı? Benim kardeşim falan yok. Sen de onunla ilgili ne biliyorsan bana söylemeyeceksin. Onunla ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum, ben kabul etmiyorum. Kız mı?
Kız.
Ama bana ne kızmış erkekmiş. Beni ilgilendirmiyor. Benim bir kardeşim falan yok. Benim artık bir babam da yok.
Gözde! Yok. Ay Allah'ım delireceğim, aklımı yitireceğim. Cerrah Bey bu çocuk sarhoş. Ya bir yerde yığıldı kaldıysa benim elim ayağım boşalıyor.
Hayat, lütfen sakin ol. Böyle zamanlarda sakin ol demek çok saçma biliyorum ama sakin olman lazım. Bulacağız onu, merak etme. Polisler de geliyor birazdan.
Ah be Gözde, nereye kayboldun sen ya?
Burak? Ne oldu, haber yok mu senin kızdan?
Yok abi yok.
Senin de işin zor vallahi.
Ya siz birlikte gitmiştiniz tuvalete, görmedim mi çıkarken falan?
Yo, ben hemen yanınıza döndüm. Tuvaletin önünde sarışın bir çocuk vardı.
Ulan Koray.
Ya arkadaşlar bu denizaltının yenisi çıkmış biliyor musunuz?
Yok.
Yok.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Nereden bileceğiz oğlum?
Deniz yedi.
Olmadı bu.
Orhan iyice bozdun kendini ya.
Oğlum benle on beş dakika konuşma.
Allah Allah. Peki en çok eşek yavrusu nerededir?
Nerede?
Spa merkezinde.
Ya çocuklar, Koray o kadar da kötü biri değilmiş değil mi? Yani baksanıza bize evde nasıl davrandı. Bence o çocuğa bir şeyler olmuş.
Kara sevda yola getirmiştir onu bence.
Aynen. Aşk nasıl da değiştiriyor insanı değil mi? İnsan kelebek gibi uçuveriyor adeta.
Kabul etmez miyim ya? Tabii kabul ederim. Hatta ben seni takip edeyim.
Ne oldu Loçko, hayırdır?
Kimi kabul ediyorsun birader?
Hiç oğlum ya. Okuldan bir çocuk öyle önemli değil.
Madem önemli değil, niye gülüyorsun öyle gevrek gevrek?
Oğlum biz yakın arkadaşız, söylesene hadi.
Abi sevgili mi yaptın? Söyle hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bahisleri açıyorum, Asya'dır.
Ha.
Yok oğlum ya, ne Asya'sı? Yok öyle bir şey.
E oğlum gördüm, Koray'ın evinde kızın dibindeydin.
Oğlum siz bana demediniz mi kızı çok üzdün, kızın gönlünü al diye? Ben de loçko olarak insanlık yapıyorum.
O zaman kardeşim ben de Aragaz olarak diyorum ki ya insan gibi itiraf edersin ya da an itibariyle bahisleri açarım.
Oğlum itiraf edecek bir şey yok ki. Ya bu kardeşinin sevgilisi olsa size söylemez mi ya?
<laughs> Yalnız son şakamı şimdi anladı.
Ne oldu Emel ya?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar hemen hesabı isteyelim, acil bir işim çıktı, kalkalım hadi.
İyi isteyelim.
Hadi.
Şerif Hoca değil mi o ya? Bunların ne işi var ki burada?
Ne işi var ya bunların burada?
En iyisi evlenmeyelim biz müdür bey.
Aa, bak kızmaya başlayacağım ama yine müdür bey dedin.
Ne diyeyim? Hala evlenmediğimize göre müdür beyiz.
Ya evleneceğiz bir tanecik sevgilim. Teşekkür ederim.
Nasıl evleneceğiz? Her şeye pahalı diyorsun.
Ama pahalı.
Ama beni sevseniz bu kadar para düşünmezdiniz.
Ya o senin o güzel ağzına hiç yakışıyor mu böyle konuşmak ya? Hem ben ne diyorum? Cerrah Bey olmadan alışverişe gitmeyelim diyorum. Adam sonuçta benim sadıcım. Darılır vallahi. Ben olsam darılırdım. Hadi söyle bakayım ne yiyeceğim bak. Bak bir sürü şeyler var.
Nerede kaldı bu hesap ya?
Arkadaşlar benim size bir şey söylemem lazım.
Patron o. Ver ver. Arkadaşlar hesapta geldiğine göre de haydi. Pamuk eller cebe. Hadi hadi hadi.
Kitleyemedik.
Yuh! Bu ne be? Oğlum ne yediniz, ne içtiniz? Böyle hesap mı olur?
Bakayım. Abi bu ne? Bir daha buraya gelmeyelim. Böyle hesap mı olur?
Oha! Oğlum biz altın mı kemirdik? Bu ne?
Arkadaşlar, hesabı kime kitleyeceğimizi buldum.
Şşş! Oğlum sakın olmaz. Şimdi biz müdüre selam veririz. O kendi hesabını bize kitler.
Abi müdür bize para kaptırmaz ki.
Ya yok, o iş bende. Siz rahat olun.
Arkadaşlar benim size bir şey söylemem lazım gerçekten.
Emel, şimdi dur. Daha acil bir işimiz var.
Of.
Bekle, bekle.
Koray bu kardeş meselesi aramızda kalsın olur mu?
Nasıl istersen Sevda.
Sağ ol. Ben biraz uzanabilir miyim burada?
Tabii dinlen.
Resmen sosyete kafesine gelmişiz. Şu fiyatlara bak.
Bence siz en ucuzu hangisiyse ondan sipariş edin.
Çok özür dilerim, yüksek sesle düşündüm. Olur mu öyle şey? Ne istiyorsan söyleyelim. Paranın lafı mı olur bir tanem?
Yani bilemiyorum. Ben de şey diye düşündüm. Hani düğün masrafları sizi biraz fazla üzdü ya.
Tribine kurban, tribine bandım.
Para, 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 para. Bu gidişle evlenemeyiz biz. Daha annenizi de ikna edemediniz zaten.
Ya annemi niye karıştırıyorsun şimdi bir tane?
Hocam?
Senin burada ne işin var gereksiz?
Hocam biz hep buraya takılıyoruz.
Vay! Okulda para toplarken fukara edebiyatı yapıyorsunuz. Lüks kafelerden çıktığınız yok. Buyur.
Hocam vallahi çok haklısınız. Yani bu devirde bir öğrenci harçlığıyla yaşamak çok zor. Hocam vallahi olmaz. Hayatta olmaz hocam. Verin o mübarek elinizi bir öpeyim. Oh. Hocam, e, yani şimdi sizin de böyle bir sürü masrafınız vardır evlilik üstü. Bizim hesabımızı ödemenizi kabul edemeyiz. Gönlümüz el vermez hocam.
Yavaş. Ne hesabı gereksiz?
Bir tanem hocam. Yani Allah sizi inandırsın. Şerif hocam kadar ben cömert bir adam görmedim. Hocam bizim her yerde her türlü hesabımızı öder.
Evladım bak şimdi biz bir tanem hanımla çok özel şeyler konuşuyoruz. Hadi git, arkadaşların seni bekliyor. Bak seni çağırıyorlar.
Ama hocam...
Evladım senin disiplinde bekletilen bir dosyan var mıydı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hocam o zaman sizin konuşacaklarınız vardır. Ben sizi yalnız bırakayım. Saygılar.
Başka bir çıkış yok değil mi?
Arkada bir çıkış daha var mutfak bölümünden.
Peki oraya da bakalım. Biz kamera kayıtlarını da alacağız. Siz eve gidebilirsiniz.
Memur Bey, ben de sizinle gelip kardeşimi arayabilir miyim?
Maalesef. Ne tarafa?
Hayat biz de eve gidelim artık. Memur beyler haber verecekler nasıl olsa.
Hocam.
Aa, gereksiz iki.
Bir tanem hocam, geçen gün sınıfta bir anket yaptık. En sevdiğimiz hoca siz çıktınız.
Gerçekten mi?
Evet hocam, niye şaşırdınız ki? Biz hiç şaşırmadık.
Ay duydunuz mu müdür bey? Ay, Allah aşkına ödeyin çocukların hesabını. Ayıp.
Aa, ya kabul edemezdim ama madem bir tanem hocanın hatırı var. Çok sağ olun hocam.
Baban nasıl? Babanı çok özledim. Senin notlarını merak ediyordur o. Uzun zamandır da babanla görüşmüyorduk. Ben bir arayayım da senin notlarını bildireyim babana.
Yok hocam hiç gerek yok. Ya sizin şimdi o kadar işiniz gücünüz var. Bir de siz hiç benimle uğraşmayın. Hocam hiç ısrar etmeyin, kabul etmem. Hesabımızı ödemeyin lütfen. Sizi gördüğüme çok sevindim hocam. Sizi de görüşürüz.
Allah. Bayılıyorum kendime ya. Nasıl çıkarttım bu topu da?
Ne, ne yiyorsun?
Merhaba hocam. Hocam merhaba.
Gereksizler ordusu bitmiyor. Söyle çabuk.
Hocam bence birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ay, sağ ol canım. Duydunuz mu Şerif Bey?
Duydum efendim, duydum. Derdin ne?
Yok bir şey hocam. Ben yani sizi böyle görünce gelip bir selam vereyim dedim. Bir de geçen gün annem kayınvalidenizle görüşmüş.
Yavaş. Hadi bak kızım bak arkadaşları seni çağırıyor.
Dur dur dur. Gidemez. Ne söylemiş kayınvalideciğim?
Allah ne diyecek efendim Allah aşkınıza ya. Allah Allah. Hadi kızım bak arkadaşların seni çağırıyor. Hadi çabuk hadi.
İyi madem gideyim ben.
Ay, dur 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 gidemezsin. Anlat bakayım ne demiş sevgili kayınvalideciğim?
Garson.
Ne bileyim.
Gel, gel, gel anlaşıldı. O masanın hesabını bana yaz.
Ay hocam hiç gerek yok ya.
Var, var. Merak etme. Bir gün ben de sizden bir şey isterim. Ödeşiriz.
Ya tamam bırakın şimdi hesabı. Anlat bakayım ya çatladım meraktan. Ne demiş ne demiş?
Ee, şey demiş hocam. Sizi ne kadar çok sevdiğini ve özlediğini söylemiş. Bu tarz şeyler işte. Oldu o zaman ben gideyim, kaçtım. Size iyi günler.
Sevda.
Hı.
Sevda.
Ne oldu Koray?
İyi misin? Yani gerçekten iyi misin?
İyiyim. Merak etme. Ne oldu ki?
Sadece iyi olduğuna emin olmak istedim. Ne bileyim. Yani senin için endişe ediyorum.
Ay Koray. Eskiden arkadaşımdın, sonra sahte sevgilim oldun. Şimdi de çakma psikoloğum musun?
Sadece iyi olduğunu bilmek istiyorum, o kadar.
İyiyim, merak etme. Üf, sadece şu kardeş olayını unutmak için uyumak istiyorum. O kadar.
Dur bir dakika. Bunları giy. Rahat edersin.
Sağ ol.
Of getir getir getir.
Yalnız var ya ne gömerim ha. Hocam. Arkadaşlar bu karne parası benim mideme çok oturmuştu. Şimdi nasıl tatlı gelecek?
Gelmez mi? Şerif Hoca'ya da tabii hesabı kilitlediniz. Rahat rahat götürün.
Hiç yakıştıramadım bize, hiç.
Ya arkadaşlar ben on saattir bir şey göstermeye çalışıyorum. Kimse beni takmıyor.
Tamam.
Tamam göster, ne sinirleniyorsun?
Tamam gelin. Bakın.
Aa, bu Gözde ya.
Abi resmen kafayı bulmuş kız.
Ne yaptın Gözde sen ya?
Hayat Hoca bunu görürse kızı yakar.
Ne olacak peki şimdi? Bu yayılmıştır da yayılmıştır.
Oho tüm okul görmüştür.
Abi Hayat Hoca görürse çarşı karışır net. Abi şuna bak ya.
Bak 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 neler yapıyor ya.
Nadir adam gibi anlatsana oğlum. Bak polise bile haber verdik.
He ben ne bileyim ya. Mezuniyet gecesinde giyeceği elbisenin provasını yapıyordu. Sonra duşa girecek diye ben gözümü kapattım. Gözümü bir açtım siz geldiniz.
Bakın Cerrah Bey, bu kızın başına bir şey geldi.
Ya belki de bir arkadaşına gitti, orada uyuyakaldı.
Zeynep.
Evet.
Ah! Ah benim niye aklıma gelmedi Zeynep? Ah Zeynep.
Ah Gözde, ah.